Selam sincaplarım. Şimdi bana gelen bir mesaj var. İzliyoruz. Bu mesajın üzerine şimdi şöyle bir hemen size itemlerden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar ekipmanlara girdik. Büyücüler için sormuş. İlk olarak karşınızdaki kişinin can çalma yeteneği var mı? Ona bakmanız gerekiyor. Ya ne bileyim hani mesela can basıyor diyelim. İşte ne bileyim karşıda Angela var, Estes var, işte Minotaur var. O zaman parlayan asa almanız gerekiyor. Can basanlara karşı bunu almanız gerekiyor. Ya da karşıda çok fazla tank var. Siz de bir büyücüsünüz. İşte ne bileyim karşıda Esmer var, Terizla var, işte Thamuz var gibi gibi çok fazla tankımsı hero varsa o zaman Dilek Feneri'ni almanız gerekiyor. Yeni çıkan itemler için konuşuyorum. Bunun dışında can basan bir heroysanız ya da kalkan veren bir heroysanız. Örnek veriyorum işte Odette oynuyorsunuz ve kalkan veriyor ya size sonuçta ultiniz. Bu yüzden Vahamat arasında alabilirsiniz son item olarak. Arkadaşlarınıza kalkan basmazsınız ama sonuçta kendinize bir yararı olabilir. Bunun dışında yeni çıkan itemlerden kış tacı. Bu ultisi uzun süreli olan kahramanlar için kullanılabilir bir item. Örnek veriyorum. İşte Pars aldınız, Odette aldınız. Ultiniz uzun süreli ya sonuç olarak. Buna bastığınızda size zarar vermeleri, işte hasar vermelerini engellemiş oluyorsunuz. Kendinizi korumuş olursunuz. Tabii bunun da bir süresi var, unutmayın. İşte ama mesela Odette için çok güzel bir item. Fani zaman eğer ki ultinizi çok aktif kullanabilecek bir heroysanız. Örnek veriyorum Lilia gibi bir herosunuz diyelim. Sürekli ultiye ihtiyacınız olacağından değil ama hızlı dönmesini istiyorsunuz. O zaman fani zaman alabilirsiniz. Bunun dışında gök kıran, bu yeni çıkan bir item. %4'ün altındaysa canı direkt öldürüyor karşı düşmanı. Bunu da yine ani hasar veren büyücüler kullanabilir. Örnek veriyorum Odette alabilirsiniz. En güzel Edora'ya oluyor. Ultiyi bastınız, adam ölmedi. Çok az canı kaldı, kaçtı. Buna üzülmenize artık gerek yok. Ne yapacaksınız? Gök kıranı alıyorsunuz. Tak öldü. Geçen böyle bir tane edit paylaşmıştım. Oradan da izleyebilirsiniz. Yani gök kıran onun ölmesini sağlıyor. Bu gök kıran hem büyücüye hem de işte AD hasarı vuran, yani saldırı hızı olan, işte ne bileyim konuşamadım. Orman, işte ADC gibi hero'larına, savaşçı hero'larına da alınabiliyor. Yani tüm kahramanlar alabilir. Ama yavaş vuran bir hero'ysanız almanızın bir anlamı yok açıkçası. Adalet kılıcı. Yine bu da çok alınması gereken bir item. Neden büyücülere? Şimdi ben çok bilir kişi gibi konuşuyorum ama sonuçta çoğunu da denediğim için söylüyorum. Yıllardır oynuyoruz bu oyunu. Şimdi Adalet Kılıcı da eğer ki karşıda çok fazla büyük savunma itemi alındıysa, örnek veriyorum. İşte diyelim ki Athena almışlar, parlak zırh almışlar. Bunlara karşı büyü direncini düşüren bir item. Bu yüzden Adalet Kılıcı'nı da yine karşınızda çok fazla tankımsı hero varsa alabilirsiniz. Mesela şu konsantre enerji genellikle savaşçı büyücüler alıyor. Örnek veriyorum Guni olabilir. Guni alabilirsiniz. Lunox da alıyorlar. Hani can çalması olduğu için, hızlı vurabilen, AD gibi vurabilen bir hero olduğu için Lunox, Harith bu kahramanları da yine alabilirsiniz. Bunun dışında yavaşlatma veren Buz Kraliçesi'nin değneği işte kimlere alınıyor? Odette alınıyor, Lilia'ya alınıyor, Cecilion alınıyor. Hani bu karşıdakine herhangi bir skill ile hasar verdiğinizde onun yavaşlamasını sağladığı için yine güzel bir item. Bunun dışında son item olarak genellikle kan kanatları alınıyor büyücülere. Bu da yine ona bir kalkan ve hız verdiği için yine önerilen bir item. Bunun dışında akıllı asa da karşıdaki kahramanın neyi düşürüyor? Büyü direncini düşürüyor. Yine çok fazla tankımsı hero'lar olduğunda da alınabilir. Bunun dışında örnek veriyorum. İşte savaşçı değil ama suikastçı. Diyelim ki Gusion var karşınızda, sallıyorum. Saber var. Sonuçta tüm hero'ların yine bir miktarda olsa aldığı itemlerden de birlikte küçük bir miktarda olsa büyü direnci kazanmış oluyorlar. Bunun kırılmasını sağlamak da yine akıllı asayı da önerebilirim. Şimdi eğer ki örnek bir build'e bakalım. Şimdi ben mesela Odette oynuyorum diyelim ya da Eudora temel olsun. Şimdi bakın bu eğer ki hiç item bilmiyorsanız yapabileceğiniz bir şey de göstereyim. Profesyonel planlardan seçebilirsiniz. Bunun dışında amblem seçimleri de yine önemli. Eğer ki çok yavaş bir hero'ysanız, örnek veriyorum işte Eudora gibi yavaş bir hero'sunuz. Şu çeviklik ve hız canavarı gibi amblemlerle çıkabilirsiniz daha hızlı hareket etmek için. Ki bakın profesyonel panodaki ilk 3'te yer alan, ilk 4'te hatta hepsi hız almış. Bunun dışında savunma ve ekstra saldırı da alabilirsiniz. Ama benim kullandığımda yine kimi kullanıyormuşum? Şu kopma, pazarlık uzmanı ve sönmeyen ateşi kullanıyorum. Şu pazarlık uzmanı daha hızlı item almanızı sağlıyor. Bu da yine neyi sağlıyor? Zırh delme kazandırıyor ki bu daha kolay karşıdakini tekleyebilmek için. Bakın ben Eudora'ya ne çıkıyorum? Mesela esrarlı botlar. Bu büyü nüfuzu veriyor. Yani daha fazla vurmanızı sağlıyor. Daha sonrasında akıllı asa. Bakın gök kıran. Gök kıranı böyle ani hasar veren hero'lara almanız gerekiyor. İşte son yıldırım copu var. Bu ultisine bastığınız anda etrafındakileri de vurmanızı sağlayacaktır. Ki mesela bu yıldırım copu kimin olmazsa olmazıdır söylüyorum. Vexana'nın. Çünkü Vexana bir minyona dahi vurduğunda diğer minyonları da patlamasını sağlayan bir yeteneği var biliyorsunuz ki. Yine aynı şekilde diğerlerine de ulaşmasını sağlar. Bunun dışında kutsal kristal en çok büyü hasarı veren item. Bu yüzden o da çok önemli. Bunun dışında yine adalet kılıcını da çıkıyorum. Göstermiş olayım. Umarım yararlı olmuştur. Yararlı olmadıysa da yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz <laughs> için teşekkür ederim sincaplarım. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Öptüm.